Evet, selamlar arkadaşlar. Hepiniz hoş geldiniz. Bugün bu cuma ile itibaren yeni yamamızla beraber yeni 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 sürekli yeni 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 deyip duruyoruz. Yeni gelen karakterimiz <laughs> yeni yeni gıcık oldum şu an. NYMPH için elimizdeki pulları harcayıp karakteri almaya çalışacağız. Umarım karakteri rahat bir şekilde alabiliriz diye umut ediyorum. Evet. Hadi bakalım, şansımız bol olsun. Şöyle karaktere ben ilk onlumu yapıştırarak başlayacağım hadi. 30 burada var. 10 da orada, 40 bul, hadi bakalım. Fazla harcattırma bana. Elimdeki ticketlar da kalsın istiyorum. Hadi şansımız bol olsun. Yapıştır gelsin. Evet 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 evet. Var mı bir şey? Hadi be, yok. Gelmedi bir şey. Şu yeni gelen 5 yıldızlı bir Vanguard var. O geldi. Tamam, boş ver. 10 pula attık. 20'deyiz. 20.deyiz. 20.deyiz. Ya gene mi 5 yıldız? Ay senin ben cibiliyetine maymun dikeyim ya. Devam. Evet, bütün onlu ticket'ları harcamış bulunduk arkadaşlar. Hadi bakalım. Daha fazla harcamadan belki işte bu. İşte bu geliyor. Bir şeyler var gibi ama sonlar çok kötü ya. Sonlar kötü ya.
ドクターの
Bunda da bir de hızlı hızlı geçme yok. Yazılar falan böyle 5 saat bekletiyor adamı. Gebertiyor beni.
いらっしゃいま。え？
Tamam, anlıyorum anlıyorum. Spot spot devam et spot.
行動より
Hadi bakalım. Hadi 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 bakalım kim gelecek şimdi.
うん、医 療オペレーターのススーロです。
Daha var. Susoro. Bunu da hızlıca bir geçerim. Şimdi yeni gelecek olan var ya.
ドク ター はま ず方面に 出我が 名 は
Bundan sonraki gelecek karakteri de geçerim. Şimdi 4-5 falan etti. Şimdi yavaş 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 devam edelim. Aynen. Büyük ihtimalle bundan sonra.
俺には飯の友が必要で、ロドスも製薬会社として経験豊富な植物ハンターを拒む理由 がないはずだ。
30 pul. Hadi bakalım. Hadi bakalım, geliyor bir şeyler. Hadi.
遅れてごめんなさい。
Mükemmel. 30 pulda karakteri çıtır çıtır almış olduk. Evet. Mükemmel. Güzel. Peki tamam, karakteri aldık. Klasik olarak ne yapacağız bugün? Dur ilk önce şunlara bir ben bir vereyim. Yavaştan yavaştan bir vereyim bunları. Bunları bir aradan çıkartalım istiyorum. Sen yeni geldin zaten. Seni boş veriyorum. NYMPH de yeni geldi. Başka kim var lan? Minimalist. Minimalist. Aha. Doğru doğru. Record Restoration geldiydi bununla beraber. Geç bunu. Tamam ya, anladık anladık. Tamam he he tamam tamam. Şimdi ne yapayım, bir yükseltelim. Elimizde büyük ihtimalle malzeme vardır. Bakıyorum şöyle bol bol XP malzememiz var. Büyük ihtimalle karakteri yükseltmek için gereken malzemeler de bol bol vardır.
構面白いね。
Yani baksana şuraya zaten.
こんな勲章、お 偉いさんがつけ、
Bilmiyorum, kamera şuradaydı. O gözüküyordur umarım. Bayağı bir malzemem var yani çünkü. Şimdi devam.
結構面白いね。
XP malzemesi biraz beni korkutuyor.
何本か部屋に持ってってもいい？
Şimdi 4 tane bu arkadaştan lazım. 4 tane yetiyor diye hatırlıyorum. Seni toplayalım. Seni de toplayalım. Şimdi seni ben bir değiştireyim. Hangisinden yapacaktım ben? Hangisinden yapacaktım? Sen ne yapacaktın? O yetiyor. Tamam, çok güzel. 4 tane. Şeyden de 5 tane elimde vardı zaten. Hızlandıralım. Hızlandıralım güzelce nebe.
Ama bundan yana bir sıkıntımız yok artık. Şuna geçişimizi tekrar yapalım. Max'la bunu tabii ki de maxlayacaksın. Şimdi onun dışında ne kaldı? 5 tane bundan istiyorsun sen. 5 tane bundan. Çok da önemli değildi sanki ya. Bunu çok rahat bir şekilde yapabilir miyim? Evet. Tamam. Hayır, Rock'tan niye 2 tane istersin, ben onu anlamıyorum. Asıl malzemesi buyken gidiyor Rock'tan 2 tane istiyor. Yani oyunun da kafası iyi. Her neyse, hadi bakalım. Güzelce bir şekilde karakter E2 yaptık mı yaptık. Tertemiz.
そしたらもっ
Nice, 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 nice. 30 levele çıkartabiliyorum. 90 levele evet çıkartabiliyorum. İşte bu var ya. Ha, değişiklik yaptıydım ya base'de.
と面白いね。
İki tane normal böyle altın külçesi yapıyorum. İki tane de XP kartına çevirdiydim en son. Hani böyle artık değişikliğe gittiydim. Çok ama çok iyi oldu. Gördüğünüz üzere 1-2 1-2 1-2 1-2 bayağı bir 3. seviye XP kartı birikmiş. Ve rahatça bir şekilde 90'a falan çıkarttım. Bir de ben o kadar geçip de XP haritasını temizlemedim yani. Farmlamadım. Ona rağmen önceden olsa sürekli sürekli farmlamak zorunda kalıyordum oraya. Hatta bir öncekinde biliyorsunuz şey event, Pepe eventi falan vardı. Şimdi sen buna gelebilirsin. Şimdi karakterde şöyle bir bahsedecek olursak ikinci yeteneği kesinlikle ama kesinlikle bir M3 yapılması gereken yeteneklerden bir tanesi. Diğer bir konu bahsedeceğim konuda üçüncü yeteneği elemental damage olan, yani necrosis damage'e sahip olan bir karakterle beraber, mesela hangi karakter olabilir bu? Yani Logos'u bahsedebiliriz ama Logos dışında en güzel Necrosis damage veren kim var? Tabii ki de Virtuoso var. Virtuoso'nun 3. skilliyle beraber bunu kullandığınız zaman bu karakterin 3. skillinde muazzam bir kombinasyonla hasar çıkartıyorsunuz. Anlatabildim mi? Bak zaten diyor ki burst effect diyor Necrosis damage. Eğer target vurduğu düşman Necrosis damage'i varsa üzerinde diyor. Elemental damage'i. Mükemmel bir hasar kaynağı yaratıyor size. Bu da zaten korkutuyor. Fear falan atıyor. Bir de Restore iki kere charge atabiliyorsun. Hani bunu M3 yaptığımız zaman bu charge'ın 2'den 3'e çıkartıyor mu? Onu göreceğiz. Ben de merak ediyorum. Şimdi hızlıca bir şekilde ben şuradan kim seçebilirim? İşte öyle yüksek verenlerden yok şeyden. Tamam gel senin de yapalım hadi. Karniye'den E2 yapmadığımız için oluyormuş bu da. La gene mi seni istiyor ya? Ya, ya. Bitirdin bizi ya. Bitirdin ya. Hem şeyi falan da azaltıyor. İyi. Kaç tane <laughs> istiyordu bundan? 4 tane mi istiyordu bundan? Bayağı harcattı bana bundan ya. Getir. M3'e doğru bir yol alalım. Kaç dakikada oluyorsun? 5 saatte. Yarın sabah ben buna bir el atarım. Onun dışında bakacağımız neler var? Furtine Shop. İlk önce Furtine Shop'a bakacağız. Buradan bir Furtine Shop'tan ben bir güzelce bir alayım.
Tertemiz aldık. Ya bak şimdi bak. Geçtim aldım, tamam mı? Ya aldıktan sonra sen bana neden geçip de tekrardan bunu gösteriyorsun? Ben tekrar al, hani unutuyorum bazen, tekrardan almak zorunda falan kalıyorsun. Gidiyorsun iki kere bundan alıyorsun onun yüzünden. Hani şu tamam aldın, bir kere daha almana gerek yok falan yapsana. Bu ne arkadaş ya? Bu ne? Tema mı? Ben bunu aldım mı hatırlamıyorum işte. Büyük ihtimalle almadım. Ah gitti, bir tane daha gitti. Şimdi bak baktığımda burada da gözükmüyor. Bu ne arkadaş? Ben sürekli bunlara şey mi vereceğim? Neyse. Böyle gidersek daha çok alırız biz. Bize aldırırlar sürekli. Bir günlük görevi de yapalım. Haritalara artık bir sonraki videolarda falan geçmek istiyorum. Evet arkadaşlar, hepinize çok teşekkür ederim bu dakikaya kadar izlediğiniz için. Artık bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.